Evet, Kuzyaev'le birlikteyiz. Ee, on kişi kalmaları takımın planlarını nasıl etkiledi? O soruyla başlayalım.
Как подействовало оставание десяти игроков на поле после удаления? Как подействовало это все на план игры? Давайте сначала вот этого начнем.
Конечно, удаление внесло свои коррективы в игру. М, Я считаю, до удаления владели преимуществом и совершенно заслуженно забили гол. Пришлось, конечно, перестраиваться после удаления, но я считаю, даже после удаления выглядели не хуже.
Yani on kişi kalana kadar sanırım hak etmiştik o oyundan. Hem golümüzü attık hem daha iyi oynuyorduk. Büyük bir ihtimalle milli takım beklemiyordu biz de bu şekilde oynayacağımızı ama tabii ki e, kırmızı kartı gördükten sonra işler değişti. Zorlanmaya başladık açıkçası.
Fernandes, e, Dzyuba, Şunin gibi isimler oynamadı bu maçta. Eksikler nasıl etkiledi takımı?
Игроки как Фернандес, Дзюба, они не играли на этом матче. Как подействовало это на игру команды?
О, Да, Фернандес и Дзюба, ну, одни из ведущих игроков нашей команды. Но я считаю, мы не должны ссылаться на это, так как у нас есть и другие игроки, которые вполне могут достойно заменить их. Конечно же, нам не хватало их, но, но это, как бы, не считаю причиной нашего поражения.
Tabii ki Fernandes, Dzüba gibi oyuncular, öncü oyuncular. Evet, maç içerisinde onların, yok, onların yokluğunu aradık ama sonuçta biz bir takımız ve onları değiştirebilecek diğer yetenekli oyuncularımız da var. Takım olarak oynuyoruz oyunu sonuçta.
Maç içindeki son olarak penaltı için ne söylemek ister?
А что скажете по отношению пенальти?
Как мне кажется, что пенальти не было. М, Как мне, мне видится ситуация, что я сыграл в мяч. Далее, мне кажется, игрок симулировал. Но надо рассмотреть эпизод по видео со всех точек и понять. Но мне кажется, повторюсь, что пенальти не было.
Yani bence penaltı yoktu. Çünkü ben topla oynadım ve tamamen topa yöneliktim. Aklımda da sadece top vardı. Ama sonuçta tabii ki tekrardan bakmak gerekiyor ama benim düşünceme göre penaltı yoktu.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler sevgili Ersin Düzen. E, stadyum ekibinin, Ersin Düzen'in, Tümer Metin ve Tuncay Şanlı'nın tebrikleri var.
Teşekkürler.
Ee, Rusya maçında Moskova'da gol, burada gol. Kritik Fransa oyunlarında biliyoruz gücünü, kuvvetini geçen yıl. Şimdi de golleriyle ön plana çıkan bir sevgili Kenan var.
Ya tabii ki öncelikle e, çok mutluyum. Bugün e, ilk galibiyetimizi aldık. E, bu seneyi güzel kapatmak istiyoruz. E, herhalde Rusya karşısında ilk galibiyetimizde. E, iyi bir performans ortaya koyduk. E, Rusya on kişi kaldığı zaman daha çok kontrollü oynayabilirdik ikinci yarı. Daha çok e, top bizde olabilirdi. Onu biraz daha geliştirmemiz lazım e, ileriye doğru. E, takım on kişi kalınca bazen zorlanıyoruz. Ama yine de e, takım iyi mücadele etti ve e, hak ederek bugün e, kazandık.
Şimdi Budapeşte zorlu Macaristan deplasmanı sevgili Kenan.
Tabii orada da e, kazanmak istiyoruz kesinlikle. E, ya tabii her şey iyi giderse grupta birinci olmak istiyoruz. Kazanarak e, bakacağız yani diğer e, maçlar ne olacak. E, ona göre yolumuza inşallah e, devam edeceğiz.
Son olarak bugün öğle saatlerinde İstanbul'da F biri de izlediniz. Ee, kimi tutmuştun, kimi fav-, favoriydi sevgili Kenan'ın? Onu da bir öğrenelim.
Ya, e, favorimiz yoktu aslında. E, takım olarak e, yemekten sonra e, biraz izledik. E, tabii de e, keyifliydi, değişikti. E, Hamilton kazandı sonunda. Onu da buradan tebrik edeyim. <laughs>
Peki. Çok teşekkürler. Başarılarının devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Maçın başında bir sıfır öne geçtikten sonra on kişi kaldılar ve on kişi kaldıktan sonra da savunmada değişiklik yapmak durumunda kaldılar. Kudryashov e, takımın
Значит, в начале ма- матча остались десять человек после удаления. То есть до этого у вас а после этого пришлось поменять систему защиты, потому что Кудряшов перешел на правом, на правой защите. А как все это подействовало на выход матча, на исход матча самого?
Ну, естественно, когда э, ты играешь полным составом и играешь так, как ты спланировал, ну, мы все прекрасно видели, что до удаления турки ничего не могли сделать, потому что мы, э, думаю, что правильно выстроили игру, и они не знали, как против нас э, играть. Понятно, что удаление э, привело к какому-то конфузу. Пару минут мы в прострации были, поэтому пропустили пару мячей. А Кудряшов э, игрок, который может на многих позициях играть, он, мы не хотели лишнюю замену делать, и он и последние игры центральным защитником играл э, на сборе в России, когда мы играли. И сейчас он качественно сыграл. Э, потом мы уже поменяли, выпустили Караваева и поменяли Черышева. И команда опять стала играть так, как <clears throat> должна, независимо от того, что нас было меньше. Думаю, что все согласятся, что вдесятером мы <laughs> выглядели тоже достаточно убедительно.
Yani açıkçası e, kırmızı karttan oyun çıkışına kadar geçen bir sürede, yirmi beş dakikalık bir sürede biz çok iyi oynadık ve karşı takım bunu bizim bu şekilde oynayacağımızı zannettiğime göre hiç beklemiyorlardı. Tabii ki e, kırmızı karttan sonra olaylar değişti. Evet, Kudryavtsev'i merkezden sahaya çekmek zorunda kaldık ama bu bizim sistemimizi, oyunumuzu etkile, pek etkilese de daha sonra kendimizi toparladık ve toparladıktan sonra gördüğünüz kadarıyla eksik de olsak Türk takımına karşı yeterince güçlü şekilde oynadık ve arada pek bir fark olduğunu söyleyemeyeceğim açıkçası oyun bazında.
Az önce hem Kuzyaev hem de Cherchesov röportajda penaltı pozisyonu için penaltı olmadığını söylediler. Hocanın düşüncesi nedir?
Ну, перед вами было у нас и со, по сторону Cherchesova, и со стороны Kuzyaeva, они по отношению на пенальти, они сказали, что это не было пенальти. Как вы думаете?
Я ничего не думаю, я могу только про футбол говорить, как моя команда играла, как передвигалась, как страховала, как выходили в атаку, как выигрывали борьбу, завершали. А это я никогда не занимаюсь разговорами.
Yani penaltı konusunda hiçbir şey söylemeyeceğim. Çünkü ben takımının genel olarak oyununu, nasıl savaştığımızı, nerelerde ne yaptığımızı konuşmak istiyorum. Penaltı konusunda konuşmak istemiyorum açıkçası.
Teşekkür ediyoruz. Evet, Ersin Düzen hakikaten.
Большое спасибо.
Sevgili Ersin Düzen'in, Tümer Metin'in, Tuncay Şanlı'nın, sevgili Tuncay Şanlı, sevgili Tümer Metin'in selamları ve tebrikleri var öncelikle.
Çok teşekkür ederim. Ben de hepsine sevgilerimi gönderiyorum, saygılarımı.
Sağ olasın. Hoş geldin yayınımıza. Ee, Moskova'da Rusya'nın e, tabii ki sol kanadı. Bugün burada sol kanadı artık illallah ettiler. İyi ki de varsın.
Teşekkür ederim.
Yıprattın, üst üste ataklar, on kişi kaldılar. Gol anında merak ediyoruz. Şöyle bir durup düşünerek o köşeyi gördün diye düşünüyoruz. Bir de senin ağzından dinlersek sevgili Cengiz.
Ee, öncelikle ilk maçtan bahsedersem, ilk maçta da bence elimizden kaçırdığımızı orada da söylemiştim. Ve bugün burada galip gelmeyi bildik. Tarihimizde ilk defa Rusya'ya karşı galibiyet aldık. Gol anında aslında çok düşünmedim. Kaan'dan o pası bekliyordum çünkü herkes öne hareketlenmişti. Arkada tek başıma kalmıştım. Ee, uzak direğe vuracağımı düşünmüştüm. Ee, öyle vuruşları yapmayı seviyorum. Ee, şansım da yaver gitti bu sefer. Direkten içeri girdi. Çünkü diğer maçta iki tane topum direkten dönmüştü. Bu maçta da direkt bana yardım etti. Çok şükür galip geldik.
Ne kadar güzel. Leicester'da artan süreler, asistlerin, e, senin golünden sonra saniyeler sonra hemen Cengo attı diye de başlıkları var. Bu da seni çok mutlu ediyordur tabii.
Evet, genel <laughs> attıktan sonra öyle e, ben de çok mutlu olurum gerçekten. Çünkü böyle şeye uzun zamandır hasret kalmıştım. E, ne mutlu. Buna her zaman ben gol atmayı seven bir oyuncuyum. Asist yapmayı seven bir oyuncuyum. Umarım daha fazla gol, daha fazla asist yaparım. Hem ülkemiz için hem milli takımımız için hem de Leicester'a döndüğümde e, ülkemi en iyi şekilde tekrardan gururlandırırım.
Son olarak öğle saatlerinde arkadaşlarına İstanbul F biri de takip ettin. Hamilton'ı mı tuttun? Başka bir favorin var mıydı? Merak ederiz.
Ya E, odada birlikte izledik arkadaşlarımızla. E, öncelikle İstanbul'da olması bizim ülkemiz açısından çok önemliydi. Ve e, Hamilton'ı ben <laughs> Hamilton'ı tutuyordum aslında. E, sürpriz olmadı. Başta altıncı pozisyonda başladı ve iyi bir yarış gerçekleştirdi. Ve onu da tebrik ediyorum tabii ki de.
Çok teşekkürler. Tebrik ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ben çok sağ olun.
Budapeşte'de de görüşmek üzere. Teşekkürler. Evet, teşekkürler sevgili Ersin Düzen, sevgili Deniz Türüç bizlerle birlikte. Deniz, tarihimize hoş geldin öncelikle yayınımıza.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
İlk Rusya galibiyeti, o kadronun içindesin. İkinci yarı oyuna girdin. Yine güç, kuvvet, ayakta kalmak. Karşı tribünlerin önüydü sanırım. Uzun, karşı tribünlerin önüydü sanırım. Uzun bir sprint, zor durdurdular. Güzel bir galibiyet. Sözü sana bırakalım.
Ya tabii ki üç iki e, yemek bizim için önemli. Tarihimizde ilk defa Rusya'yı yeniyoruz. İyi hatırlıyorsam.
Doğru.
E, aynı zamanda grupta da bir üç puan almamız çok önemliydi. Ve e, önümüzdeki Macaristan maçından e, bu sezonu <clears throat> kapatıyoruz. Yani e, milli takım açısından. E, önümüzdeki maçı yenmek istiyoruz. Aynı zamanda şimdi Macaristan Sırbistan maçı var. Ee, inşallah orada da Sırbistan bir puan alırsa ya da yenerse, biz de Macaristan'ı yenersek onların üstüne geçmiş oluruz. Ee, hedeflerimiz var. İyi olmak istiyoruz. Bugün yendik. Allah'ın izniyle önümüzdeki maçı da yendiğimizde daha iyi yerlere geleceğimize emin, ol, emin olabiliriz.
İnşallah. Son olarak e, her oyuncumuza soruyorum sevgili Deniz, merak ediyorum öğle saatlerinde İstanbul bugün gurur dolu bir gün yaşadık. F bir vardı. E, büyük tarihi bir gündü. Arkadaşlarınız da sanırım sen de izledin. Favorin kimdi ya da favorin mi kazandı?
<clears throat> Ya e, ben çok takip etmiyorum ama bugün hep beraber baktık. E, tabii Verstappen vardı, Hollandalı. E, ben <laughs> Hollanda'da doğduğum için birazcık olsa takip ediyorum. E, tabii bizim ülkemizde olması hepimize gurur verici bir şey. Yani bütün dünya bugün İstanbul'u bir az olsa da gördü. E, tabii ki hoşumuza gidiyor. E, İnşallah daha fazla böyle şeyler e, bizim ülkemizde olur.
Çok teşekkürler. Başarılarının devamını diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Çok
Teşekkür hocamız. Ersin Düzen, Tümer Metin, Tuncay Şanlı tebrik ediyorlar ve selamlarını gönderdiler. Hocam tebrik ediyoruz. İlk kez Rusya'yı mağlup ettik tarihimizde. Önemli bir galibiyet. Şimdi puanımız altı ve Budapeşte'yi bekliyoruz.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sizin de söylediğiniz gibi bu sezon, yani bu yıl hiç galibiyetimiz yok. Tek mağlubiyetimiz var. Bu arada tabii hatırlatırsam iyi olur. Almanya, Hırvatistan, Rusya ile iki maç, Sırbistan iki maç, Macaristan maçlarında oynadık. Dolayısıyla e, takımların belli bir çizgisi var, ekolleri var.
O maçlardan da en kötü biten maç sonuç olarak söylüyorum tabii bunları. Macaristan maçı. Nereden baktığınıza bağlı, niyetinizin ne olduğuna bağlı olarak tartışmaya açabilirsiniz. Aynı şey bugün için de geçerli. Olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Bu dönemde pandeminin gölgesinde oyuncular için, takımlar için, rakipler için, bizim için. Onun için dalgalanmaları görüyoruz. Biz de görüyoruz. Mesela sahaya çıkarken kazanmak için sahaya çıktık. Oysa ilk, ilk on dakika kazanmayı bırakın, kaybetmeyi bırakın, oyunda hiç yoktuk. E, geriden pas yaparken e, santraya gidemedik. E, top tekniği olan oyuncularımız var diyoruz ya. Pas yüzdesi olarak hiç pas yapamadık. E, rakip topu aldı, iyi kullanarak hücum etti. on dakikadan sonra oyuna ortak olduk. Tepkileri iyiydi. Golden sonra gelen tepkileri de gayet iyi oyuncularımız. E, ondan sonra da oyun sonuna kadar maça iyi asıldılar. Yani bazen pas yapamazsınız ama elinizden gelen gayreti gösterip e, o oyunla da rakibi zorlarsın. Rakibin oyunu bozmaya çalışırsınız. Bu e, goller, kırmızı kart, goller, arkasından on kişi kalınca gollerin gelmesi bize avantaj yakaladı. O ilk yarı daha iyiydik ama ikinci yarıda başladığımızda sanki bir rehavet gibi rakibin on kişi olma avantajını rakip iyi kullandı. Zaten rakibin oyun tarzında bu da var. Biz pas yapmada top kaybedince onlar da bazen pas yapmadan uzun topla reboundları almaya çalıştılar. Orada da zayıf kaldık. Dolayısıyla eksiklerimiz vardı oyun olarak. Hani oyuna ağırlık koymamak, yani rakibin bizden daha fazla topa sahip olması zaten mümkün değil. Çünkü e, genelde rakip e, Rusya takımı rakiplerine top oynamaya izin veriyor veya öyle oynuyor. Kontra tarzı çıkıyor. Oysa bizim bugün kontrada çıkarken de top kayıplarımız vardı. O yüzden eksiklerimiz var. Yani oyunumuzun eleştiriler tarafı var. Ama son bölümlerde mesela baktığımız zaman on kişiyi uzun toplarla kullanan takıma daha fazla maç oynayan ve sürekli bir arada oynayan takım, takımın hem kompakt hem disiplin oynama anlayışını ve oyun tarzına uygun olarak oyuna ortak oldular. Ee, bizim de yedi mesela ikinci golden önce ben Cengiz'i çıkarmayı düşünüyordum. Hatta Hakan'la ikisini birden. elli beşinci dakika erken de altmışı bulayım dedim. O arada hem kartı gördük Cengiz'e. Çünkü bir sarı kartı vardı. Hem de golü arkama döndüm konuşurken golü yedik hiç pozisyon yokken. Oysa biz e, attığımız golden sonra önde baskı yapıp hiç çıkmasını istemiyorduk. Öyle de olmadı. Yani düşündüğümüz bazen sahaya yansımaz ama bu oyunumuzda tamamen kötü değiliz. Niyetimiz iyi, gayretimiz iyi ama pas yüzdemiz düşüktü. Bunu zaman zaman yapıyoruz. Orada Rusya'yı elimizde kaçırdık ama burada Rusya orada iki puan daha alabildik. Burada üç puan aldık. E, futbol böyle bir şey. E, Macaristan burada biraz ilk, bizden ilk yarı iyiydi. üç puan aldı. E, grubun seyri değişti.
Oyuncularımızın zaman zaman dalgalanma geçirmesini normal kabul ediyorum. Oynayanlar için, girenler için. Bunları tabii düzeltmek için zamanımız var ama bu arada tabii kayıp puanlarımız var. Onları geri gelemeyiz. Zannediyorum ikinci torbaya girmiş olmamız da büyük bir avantaj. Yani iyi, iş, iyi işlerimiz var. Olumsuzluklarımızı biliyoruz. Biliyorum ki kahvede herkes söylüyor. Çünkü yorumcular da söylüyor aynı şeyi. Herkes aynı şeyi söylüyor. Bu güzel bir şey. Onu da düzeltmek bizim görevimiz. Ama beraber yapacağız. Oradan birilerini suçlamak, öbürünü çıkarmak doğru bir yöntem değil. Biraz futbol kültürümüzde seviye, sevgi, saygı, güven içerisinde işlemeli. Eleştiri de olmalı. Ama oyuncular üzerinde tercih yapmayı doğru bulmuyorum. Övgüler alabilir, eleştiri alabilir. Çünkü bu oyuncular grubundan bu zamana kadar dediğim gibi müsabakalarda oynarken daha çok hem takıma adapte olmak istiyorlar hem kendileri oynamak istiyor. Öyle de bir durum var. Bu doğaldır. Belçika bugünlere Mertens, Eden Hazard tartışmasından geldi. Hangisi oynar diye ki o zaman Leekens'te e, Wilmots vardı. Daha sonra onlar yerine oturuyor taşlar. Ama bugün tercihleri oyuncular üzerinde yaparsak o zaman yarın e, takımı da bulamayız. Biraz daha e, saygı ve sevgiyi bekliyorum.
Peki. Hocam Zeki hakkında bir bilgi alabildiniz mi?
Teşekkür ederim.
Nasıl durumu?
Ee, Cengiz e, cezalı. Zeki'nin sakatlığı ciddi olabilir. Ee, yarın öbür gün, yarın değil de öbür günü M R çekilecek. Olumsuz görünüyor. Orada da faul vermedi galiba.
Vermedim.
Yani e, tartışmayı tabii penaltı verdi, kart verdi konuşması için yapmadım ama bazen böyle oluyor. İnşallah iyi çıkar. Yani olumsuz bir şey çıkmaz.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.